Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Ethereum anlatacağım. Şu an kripto para piyasasının en değerli ikinci kripto parası Ethereum'dur. Kısaca kriptoların işletim sistemi olarak özetlenebilir. Amacı blockchain sisteminde kullanıcıların yeni yazılımlar oluşturmasını sağlamaktır. Çok altcoin çıkarılmasını olanak sağlar. Bunlar Chiliz, U S D T, Basic Attention Token, Link, zero x, E L F ve sayabileceğimiz birçok anki üç yüz yirmi altı tane coin'in tamamı Ethereum üzerinde çıkartılmıştır arkadaşlar. Ethereum sistemi e, amaçlanan kişisel verilerin üçüncü şahıslara tarafından depolanması, farklı amaçlar için kullanılmasını engellemektir. Bu sistemi tamamen dağınık ve anonim bir şekilde çok farklı cihazlar üzerinde saklanmasını sağlar. Böylece bilgi erişimi imkansızdır. İnterneti merkeziyetsiz bir platform haline çevirir. Ethereum petrol olarak örneklendirilebilir. Yani kripto paralarda Bitcoin altın, Litecoin gümüş ve Ethereum'da petrol olarak bir yakıt görmektedir. Bir enerji kaynağı görevi gördüğü için kripto paralar üzerinde oluşturan e, kripto paraların Ethereum üzerinde oluşturulan kripto paraların geliştirilmesi ve farklı teknolojiler üzerinde geliştirilmesi, kullanılması için bir sisteme sahiptir. Üzerinde oluşturulan projeler işlem gördüğü bir sisteme aittir ve ilk değerlendirmelerini Ethereum üzerinde yapılmaktadır. Örneğin X coin'i işte bin Ethereum değerindedir. X coin'i sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum değerindedir diye piyasaya Ethereum cinsinden sürülmektedir ve bu da Ethereum'un yakıt olarak kullanılmasını ve daha çok değerlenmesini sağlamaktadır. Kullanılan ağın adı ise E R C yirmi ağı olarak adlandırılmaktadır. Ethereum'un arzı hiçbir devlet veya şirket tarafından kontrol edilmemektedir. Dünyanın her yerinde insanlar Ethereum'la ödeme yapmak veya değer saklamak veya teminat için farkı ise programlanabilir olması üzerinde olması ve üzerinde yeni bir çok uygulama geliştirebilmesi olmasıdır. Bunun yanında akıllı kontrat olarak da kullanılır. Bu konu ise şu şekildedir. Örneğin araba almak için noterden evrak işlemleri noter tarafından onaylanmalı ve bir merkeze bağlı olmalı. Sadece belli bir sistem üzerinde saklanmaktadır. Ancak Ethereum akıllı sözleşmelerinde ise bu durum birçok farklı ağ üzerinden gerçekleşmekte ve üzerinde hiçbir değişiklik yapılamaz hale getirilmektedir. Yani korunmakta, güvenliği çok sağlamdır Ethereum'da. Bu kodlar herkes tarafından görülebilmekte, yani üzerinde oynama yapılamaz. Fakat denetlenebilir ve kontrol edilebilir bir yapıya sahip. Bitcoin ile Ethereum arasındaki farklara. Bitcoin ilk blockchain sistemidir. Fakat çok karmaşık ve komplikedir. Güvenlik katmanı ölçeklendirilebilmek için esnek değildir. Akıllı kontrat diline son derece kısıtlıdır ve para transferi için de o derece başarılı ve kullanışlıdır. Ethereum ise finansal işlemler için de yüksek seviyede programlanabilme özelliğine sahiptir.
Geliştiriciler kendi kodlarıyla denemeler yapması, merkeziyetsiz uygulama yaratması mümkündür. Her iki birim arasında kendine has avantajları, dezavantajları mevcuttur ve birçok farklı kaynaktan da bunları inceleyerek yatırımlarınızı veya projeniz varsa projelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalın.